Evet arkadaşlar, şimdi birazdan, hatta şimdi arkadaşlar filmimiz gelecek arkadaşlar, film.
Film çekeceğiz arkadaşlar.
Size söylemedik, şimdi benim aklıma geldi. Çok güzel. İzleyince göreceksiniz. Çok komik, gülebileceksiniz. Ama arkadaşlar bu seriyle olmayacak. Arada sırada öylesine çekeceğiz.
Tek tek. Film film.
Aynen. Öğretmenlisi olanlar falan gelecek. Serili değil. Film gibi öyle. Ama kısa. O zaman başlayalım. İlk önce karakterleri tanıtacağız. Arkadaşlar bir çocuk bir anne olacak. Çağan da bir çocuk bir anne kılığına girecek. Öyle filmimiz olacak. Şimdi tanıtımı yapıyoruz. Bu Osman. Dırırırırı. Bu Kadife. Dırırırırın. Kendisi anne. Çocuğunun adı Osman'dı.
Bunun adı Nuri. Nuri'nin annesi Fatma.
Oh, oğlum bugün okula gitti. Bugün sınav vardı, acaba kaç alacak?
Okul zamanı gelmiştir.
Ay oğlum geldi.
Ay oğlum. Ah.
Anne.
Oğlum.
Bil bakayım sınavdan kaç aldım?
Kaç aldın oğlum?
Tabii ki de doksan yedi.
Aferin sana.
Ay komşunun çocuğu kaç almış, ben bir sorup geleyim. Ay sorayım bakayım Fat. Ay bakayım sorayım. Kadife.
Efendim canım.
Kadife. Senin oğlun sınavdan kaç aldı?
Benim oğlum boş ver ya, birazdan konuşuruz.
Ya söyle ya, ne olacak?
Yok ya.
Söyle dedim sana.
elli yedi almış, ne yapacaksın be?
Hey sen kime bağırıyorsun? Yavaş.
Gel buraya bakayım sen.
Gel bakayım sana kapıya dayayım.
Gel kapıya.
Ay sen kimsin?
Asıl sen. Ne var be?
Aç be. Ay ay.
Asıl sen kimsin be yılan? Gel buraya gel.
Ah, ah ne yapıyorsun?
Saçını başını yolacağım seni. Vış, onlar ne yapıyor orada ya? En iyisi gideyim öğreneyim. Annemi bırak. Annemi bırak. Gel. Gel. Ne oldu?
Heh, sen kimsin de annemin çocuğusun?
Aa, Nuri de geldi.
Al sana. Al.
Aa, sana.
Aa, ne yapıyorsun al? Doktor bey, çok kötüyüm. Serum ne zaman fayda edecek?
Vuş, o Fatma değil mi? Ne hallere düşmüş. <laughs>
Ay Osman, sen ne yapıyorsun burada? Aa Osman, sarımımı kemirme, ne yapıyorsun? Aa!